Aslanlar birer ev aldı. Şimdi içini doldurma zamanı. İşte kamyonum geldi. Malzemeleri indireyim bari. Aa, bu çuval da ne? Of ya, patladı elimde.
İşte televizyonum burada. Hemen götüreyim onu salona.
Biri parasını tamire harcadı. Diğeri hepsini televizyona yatırdı. Tavan neredeyse bitti.
Şimdi film izleme vakti.
Salonum hazır sonunda.
Of, sandalyem kırıldı ya.
Ne yapacağım ben şimdi?
Şu kaskı alayım bari. Hadi devam edelim filme. Of, çok darmış bu be.
Gün bitti, akşam oldu. Hava birdenbire soğudu.
Ay, çok üşüdüm ya.
Anneciğim, böcek var duvarda. İmdat, ev yıkılıyor. Hey, neler oluyor? Yanına taşınabilir miyim acaba? Başımın belası, gel buraya.
Televizyonumu da getireyim. Beraber bir şeyler izleyelim. Hadi mısır da ye. Sevindin mi gelmeme? <laughs> Trip atma. Bakalım ne var televizyonda. Aa, yarış varmış baksana.
Ne darmış burası ya. Bir türlü sığamadım arabaya. İmdat, yardım edin bana.
Merak etme, ambulans yolda. İşte çıkardım seni. Hadi hastaneye gidelim şimdi. Hadi in bakalım. Önce seni bir tartalım. Olamaz, bu da ne? Tartı kırılacaktı neredeyse. Hey, dur bakalım orada. Cips yemek yasak sana. Yaramaz aslan, kaçmasana. İşte yakaladım seni yatakla. Ver bakayım onu bana. Cips yasak artık sana.
Doktor hanım gitti. Şimdi cips yeme vakti. Of be, yakalandık yine. Hadi abur cubur makinesine.
Sana güveniyorum fare. İndir aslanın cipsini mideye.
Ay, fare var burada.
Bir fikir geldi aklıma. Sebzeleri lazerle keselim. Sağlıklı cipsler üretelim. Aslan bunları görünce çok beğenecek bence. Al bakalım, cips ye.
Hadi indirelim şunları mideye. Hey, cipsleri yememe rağmen bakın kilo vermişim ben. Artık sığabiliyorum arabaya.
İmdat, yardım edin bana.
Hey ufaklık, bekle beni. Al, bu işine yarar belki.
Hapisten kaçma vakti. Borulara gireyim şimdi. Ne darmış burası ya.
Deprem oluyor galiba. Hey, neler oluyor burada?
Oley be, kaçtım sonunda.
Seni gidi kaçak seni. Dön bakayım hücrene geri. Sakın bir daha kaçma.
Bir fikir geldi aklıma. Ya karnım acıktı benim.
Dur yemeğini getireyim. Al işte, pilavın burada.
Of, pilav neymiş ya? Başka yemek getir bana. Ne sıcakmış bu ya. Üf, elim yandı be.
Al bakalım, üfledim burgerine. İşte bu, harika. Karnım doyacak sonunda.
Hey gardiyan, baksana. Canım sıkılıyor burada. Hadi biraz salla beni. Ay of, uykum geldi.
Uzaklaşayım bari sessizce.
Canım sıkıldı benim yine. Hadi badminton oynamaya.
Of, bıkmadın mı hala? Ceza süren bitti. Evine gidebilirsin şimdi.
Gitmeyeceğim ya. Bana ne? Burada keyfim yerinde.
Bir fikir geldi aklıma. Bak, karpuz var burada.
Bu karpuzlar çok lezzetli. Hey! Aslan kandırdı beni. Açsana kapıyı ya. Hadi geç kalıyoruz sınava. Bugün ehliyet sınavındayız.
Sınavı geçip ehliyet alacağız.
Elime yazmıştım tüm cevapları. Şimdi kolayca geçeceğim sınavı. Tüm soruları işaretledim. Oley! Sınavı geçtim. İşte ehliyetim de burada. Bu şapşal bitirememiş hala. Şimdi otobüsüme atlayayım ve güzelce şehri turlayayım.
Hey, üstüme sürmesene. Araba sürmeyi bilmiyor musun be?
Ben bu işi çok sevdim. Hadi yaya geçidinden geçelim. Eyvah, yaya çıktı önüme. Yaya geçidinde dursana be. Bu şapşal da almış ehliyetini. Ama kimse geçemez beni. Ne anlama geliyor bu tabela? Of, arabam mahvoldu ya.
Eyvah, kardeşim kaza yaptı. Hadi gel düzeltelim arabanı. Önce pompamızı bağlayalım ve lastiklere hava pompalayalım. Eyvah, çok şişirmişiz lastikleri. Araba birden uçup gitti.
Hey, çok güzel oldu değil mi?
Uzat bakayım sen elini. Bir daha kopya çekme asla. Hadi yeniden gir sınava. İyice öğrenmelisin kuralları. Yoksa iyi süremezsin arabayı. Hadi bakalım sıra sende. Yavaş olsana be. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Uyuyan Orki'yi korkutacağım. <laughs> Nasıl korktu baksanıza.
O da neydi acaba?
Videomu mutlaka beğenin. Kanalımı da takip edin.
Dutlarım büyümüş güzelce. Toplayıp atayım onları sepete.
Şuraya biraz kurabiye ufalayalım. Hadi kuşçuklar, gelin bakalım.
Hey, ne oluyor ya? Niye takıldı bunlar arkama? Oh be, kurtuldum sanki. Dutlarımla eve döneyim bari.
Şimdi yeni bir şaka yapalım. Aspiratörü son hıza çıkartalım.
Olamaz, sosislerim uçuyor. Onları yakalamam gerekiyor.
Eğer beğendiyseniz şakamı mutlaka takip edin kanalımı. Tuzla şekerin etiketini değiştirelim. Sonra da Orki'yi izleyelim.
Bugün ne ilginç gün ya. Neyse, devam edeyim pastaya. Kremam hazır olduğuna göre dökebilirim artık pastamın üstüne.
Bir sonraki şakamız ne olsun?
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günüm. Doğru ya. Pasta bile hazırlamışlar bana.
Hey, bu da ne böyle?
İğrenç bu pasta be. Böyle mi ağırlıyorsun bizi? Geri götüreceğiz hediyelerimizi.
Of ya. Niye gittiler ki? Doğru ya. Değiştirmiştim etiketleri.
Şapşal Aslan videoları için kanalımı beğenip takip edin.
Hey, çekmesene beni ya. Evet, karar verebildiniz mi? Yemeklerimiz birbirinden lezzetli.
Hepimize yumurta getirsen.
Sahanda yumurta istiyorum ben.
Tabii efendim, nasıl isterseniz. Şef, bir sürü yumurta pişirmeliyiz.
Ama sadece bir tavam var benim. Gidip büyük tavayı getireyim. Aa, tava nereye gitti? Hey, bu kapıdan geçmiyor ki. Ne yapacağım şimdi? Arkadan ittirsem geçer mi? Bir fikir geldi aklıma. Ocağı çıkarabilirim dışarıya.
Şef dur, kendini yorma. Ben yardım ederim sana. Tavayı şöyle ortaya bırakalım. Aynaları da etrafına koyalım. Yansıyan ışınlar büyütece çarpınca tava ısınıverecek anında.
Aslan, aferin sana. Şimdi yumurtaları kıralım tavaya. Hey, ne oluyor ya? Bebekler var bu yumurtalarda. Tüm yumurtalar çatlıyor. İçlerinden çeşitli yavrular çıkıyor.
Hey, yemeğimiz nerede kaldı?
Bir fikir geldi aklıma. Önce marshmallow eritelim tavada. Şimdi sarı jelibonları alalım ve hepsini tavaya atalım. Aynı yumurta gibi görünüyorlar. Müşteriler farkı anlamayacaklar.
Hey, bunun tadı harika.
Ben de alabilir miyim acaba?
Al bakalım, bu da sana.
Bu yemek bir harika.
Hey, bu da ne? Aa, mısır patlatıyorlar içeride.
Mısırlarımız patlıyor güzelce. Of, biri kaçıverdi içime. Sırtıma su dökeyim bari. Oh be, rahatladım şimdi. Şemsiye hem beni koruyor hem de mısırları biriktiriyor.
Ben de istiyorum. Ben de.
Sen de kendine patlat. Bana ne? Hadi kolay gelsin sana.
Ne yapacağım ben bununla? Tava çok pişmiş ya. Bulaşıklar da birikmiş lavaboda. Arabanın içi ateş gibi. Mısırı burada pişirebilirim belki. Hey, işte baksanıza. Mısırım başladı patlamaya. Oley, planım işe yaradı. Ama kolalar da patlamaya başladı. Eyvah, sığmıyorlar arabaya. Hey mısırlar, kalın orada. Arabadaki basınç çok artınca fırlayıverdim birden banyoya. Gelmişken yıkansam mı acaba? Hey, neler oluyor burada? Musluktan mısır akıyor be. Çok lezizler hem de. Kalanları tabağıma doldurayım.
Uzun bir duş almalıyım.
Hey, neler oluyor? Neden musluktan mısır geliyor? Baba, boş ver onu ya. Baksana şu şapşala.
Neyse tamam, affettim seni. Çiçekleri sulamalıyım şimdi. Aa, suyu geri çıkarttı.
Cupcake yer misin baba? Of, çok kilo aldım ya. Fil gibi olmuşum baksana. Çok kilo aldım gerçekten de. Baksanıza şu göbeğime. Tatlı yok bundan sonra. Hadi bakalım başlayalım spora. Şimdi sıra bisiklette. Cupcake geliyorum, beni bekle. Of, bisikletle kaza yapınca tatlıyı yedim yanlışlıkla. Acilen bir önlem almalıyım. Sağlıksız yiyecekleri çöpe atmalıyım. Hey aslan, baksana. Gidip şunları alır mısın bana? Hadi bakalım, güle güle.
Hiç sebze kalmamış markette. Aa, bir domates var şurada. Üf, bu ne koku ya? Hey, bırakın domatesimi. Aa, sinekler dışarı attı beni. Aklıma bir fikir geldi. Şunlar sebzeli şeker değil mi? Dışlarındaki şekeri emeyim. Sebzeleri kardeşime vereyim.
Domates nerede?
Hemen geliyor, bekle.
Iy, iğrenç. Bu ne ya?
Bir fikir geldi aklıma. İşte pizzalarımız geldi.
Pizza yasak. Yiyemem ki.
Hey şapşal, merak etme. Sebzeleri yiyeceksin sadece. Of, yine mi siz be?
Havuza böyle giremezsin. Bir can yeleği giymelisin.
Seni yeleksiz seni. Bak nasıl parlıyor benimki.
Ay aman, düşeceğim havuza. Birazcık su yuttum galiba.
Bir fikir geldi aklıma. Kendime yelek yapabilirim aslında. Birazcık kırparsam bu gömleği, işte bence yeleğe benzedi.
Hey, bu yelek gibi durmuyor. Şuradan satın alman gerekiyor.
Bu kadar param yok ki.
Hey, yardım edeyim mi? Birazcık yapıştırıcı sürelim ve cepleri güzelce sabitleyelim. Olamaz, ayağım yapıştı.
Cebime sokuşturayım şunları. Biraz ağır oldu sanki ama işe yarayacaklar gibi.
Eyvah, aslan boğuluyor. Ona yardım etmem gerekiyor. Seni gidi şapşal seni. Önce boşaltmalıydın içlerini.
Kolalar boşa gitmesin değil mi?
Koy şunları tekrar cebine hadi.
Haha, şunun yeleğine baksanıza. Neyse ben de gireyim havuza. Yeleğim yırtıldı zürafaya çarpınca. İmdat, yardım edin bana. Şişeli yelek süpermiş bence. Ben de yapacağım bir tane. Hadi gel atlayalım havuza.
Mola vaktim geldi sonunda.